Yeni müteahhitler. Yeni müteahhitler. Bak size ne göstereceğim bak. Yolu görüyorsunuz değil mi? Bak yarılmayı görüyorsunuz, kırılmayı görüyorsunuz. seksen altı depreminden sonra Turgut Özal'ın afat evlerinde depremzadelere yaptığı evi göstereceğim size bak. Bak koçum bak. Bak yeni müteahhitler. Yıkılmış değil mi ev? Yıkılmış. Arka tarafı, bu ön tarafı, bu da arka tarafı yıkılmış değil mi? Kolonları görüyor musun? Sağlamlığı olduğu gibi duruyor. Yeni müteahhitler. Görüyorsun mu? Sizin yaptığınız binalarda böyle bir deprem olsa otuz yıllık otuz yıllık yapılan bir enkazda otuz yıllık yapılan bir enkazda hiç kimsenin burnu bile kanamadı. Görüyorsun değil mi? Yeni müteahhitler. otuz yıllık evler ha bunlar. Yeni müteahhitler. Bak. Hepsi böyle duruyor. Bir de yola bak yola. Deprem böyle olduğu halde bak. Olduğu halde. Olduğu halde görüyorsun. Adam olun, işinizi yapın. Tamam mı? İşinizi yapın. Adam gibi evler yapın. İnsanların canını hiçe saydınız. Binlerce insan öldü. Binlerce insanlar gitti. Görüyorsunuz değil mi? Bak. otuz yıllık evlere bak. Bunun gibi bu mahallenin hepsi böyle. Turgut Özal'ın yaptığı evler. Hiç kimsenin burnu bile kanamadı. Çok şükür. Sizler de böyle evler yapmaya çalışın. Yeni müteahhitler. Para gücüyle ev yapanlar. Demirden çalan orospu çocukları. Piçler. Siz de böyle yapın. Görüyorsunuz değil mi yolları? Bu halde bak. Bak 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 bak. Daha sana göstereyim, yola bak. Gel. Gel sana yolu göstereyim.